Burada doğdular, burada büyüdüler, burada öldüler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir tünel bulduk. Şimdi içeri girmek istiyorum. Birçok arkadaşımız diyordu bu şekilde alanlar. Oo, bayağı bir küçük ve dar bir alan. Buranın diğer girişi vardır veya havalandırması olacak arkadaşlar. Buradan girmektense havalandırmadan kendimi aşağı bırakmayı tercih ediyorum. Bir bakalım. Diyorum ya, güzel bir alan. Kaya yapısı diyorum ya, bakın hep işlenebilir kaya. Ha daha sert, daha yorucu kayalarda da yapıldılar ama genelde kolay işlenebilmesi ve yaşantı için uygun alanlardaki alanlara bu tip yeraltı yapılaşması uygulandı. Şöyle küçük bir dere yatağı gibi bir alandan geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle küçük bir tünelle burası diyorum ya, yani şu dere yatağında olması biraz kafamı karıştırdı. Bir değirmen sistemi olabilir. Çok büyük bir su debisi olabilecek bir yer değil bakın burası. Şu görmüş olduğunuz dere yatağından gelebilecek çok fazla büyük bir su imkansız. Bölgeyi de düşünerekten söylüyorum tabii ki de bunu. Buranın diyorum ya havalandırmasından bir girelim. İçeride nasıl bir görüntü var? Bunu bir görmek istiyorum. Şöyle buraya şu görmüş olduğumuz kısım alan boşluk. Hatta aslında buradaki yanımızdaki ekipmanlarla bakabiliriz. Çubukla falan da. Şurada daha büyük bir giriş var gibi. Oradan giriş yapalım. Evet. Biz zor olandan giriyormuşuz arkadaşlar. Burada daha kolayı, daha rahat girebileceğimiz bir yer varmış. Oo, güzel bir görüntüye sahip. Diyorum ya. Bağlantısı var mı? Ve karşılar bakın, özellikle karşılara çalışılıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Adamlar zaten buraya bunlardan yapmış. Son dönemlerde hayvanlar bağlanıyordu arkadaşlar. Buralar ahır olarak kullanılıyordu. Şuranın renk tonunu görüyor musunuz? Çok farklı. Bir yerden su alıyor. Veya arkasından nem bırakabilecek bir görüntüye sahip. Şurası çok farklı dediğimizi tekrar edelim. Diyorum ya, nem veya arkasında su veya bir ıslaklık veya bir şey olmasından dolayı sadece bu nokta görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Büyük bir yaşam alanı değil gibi görünüyor. Deminki bahsetmiş olduğum havalandırma alanı ve kapatılmış görmüş olduğunuz gibi tepeden. Ve dediğimiz yer, deminki girmek istediğimiz yer sürekli su gelmiş. Sürekli su gelmiş. Buranın seviyesi yükselmiş.
Evet, şuradan da içeriği görelim. Bakın buranın da havalandırması var. Şöyle daha net görünecektir. İçeriye kar bile düşmüş arkadaşlar. Mükemmel bir görüntü. Yavaş yavaş yağıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Gerçekten güzel bir görüntüye sahip şu anda. Gerçekten. İçeride başka bir gidiş göremedim. O yüzden hatta girelim ya. Mükemmel bir görüntü. Burası da açıkmış arkadaşlar. Şöyle indireyim. Görsel güzel arkadaşlar. Herhangi bir gidişat yok. Yukarıdan havalandırma. İkinci bir odadayız şu anda. Bir diğer olan odaya geçeceğiz. Şurası bizim ilk gelmek istediğimiz kısım. Çok karanlık olmasın. Evet, burası bizim gelmek istediğimiz alan. Görüyorsunuz su desibeli. Su desisi burayı doldurmuş. Bu alanlarda şu görmüş olduğunuz işte dediğimiz gibi küçük küçük nişler. Bakın bu alanlar zaten tokalar falan bulabilirsiniz. Yani şuralarda demeye gerek kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi buralarda tokalar var. Bu da ne demek oluyor? Buralara hayvanlarını bağlıyorlar da bakın aynı şekilde bu noktadan bu noktaya bir bağlantı atılmış durumda. Yani buralar hayvan ahır olarak kullanıldı sonraki zamanlarda. Hani küçük diyorum ama çok da küçük değil arkadaşlar. İçerinin açık olmasından dolayı hava sıcaklık ortalaması bayağı bir düşük. Normalde toprak altı ısısı çok değişken değildir. Bakın burada da daha büyük bir havalandırma varmış. Yani küçük bir alan ama şuradan da bir bağlantı gidiyor. Şurası da çok güzel. Şu şekilde şöyle gösterip bir de resim almak istiyorum. Yani biz her yeri gezdiğimiz zaman böyle resimlemek de istiyorsunuz arkadaşlar. Yani olur da bu şeyler giderse en azından elimizde. Burası da küçük bir odadır. Tahminime göre söylüyorum. Burası diyorum ya, buranın da bir havalandırması olmak zorunda. Bakıyoruz. Bana şey hatırlattı arkadaşlar burası. Bir değirmen. Girmiş olduğum bir değirmen hatırlattı. Hemen aynı tipte yapılmış çünkü. İçeri giriyordunuz. Bu şekilde bir şeyle karşılaştırıyordunuz ama şu odada değirmen sistemi olması lazımdı. Ama burada o yok. Burası yaşam alanı. Sonraki süreçte de zaten dediğim gibi ahıra çevrilmiş durumda. Şuradan da geçelim. Burası çok güzel arkadaşlar. Ve en önemlisi de şuranın görüntüsü. Diyorum ya, mükemmel bir görüntüye sahip. Karın yağışı.
Bu şekilde küçük bir alanmış. Bakın burada da bir havalandırma alanı var. Şu noktaya geçelim. Şöyle flaşımız. Buralarda da aynı mantık güdülmüş. Yani buralar, şuradan da gösterecek olursak, hayvanların yem yediği musur dediğimiz. Şuralarda tokalar görüyorsunuz. Küçük küçük tokalar görüyorsunuz. Aynı şekilde karşıda da var. İçeride de var. Burada da var. Ve buradakileri de kontrol edip tam net bir bilgi verelim. Buradakiler bazıları kırılmış. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradakilere toka yapılmamış. Bunda varmış. Bunu kırmışlar. Zaten bunun içine de uğraşılmış. O ayrı bir dert. Ve buraya da küçük küçük nişlerden yapılmış. Burası da böyle arkadaşlar. Burada da toka sistemi var. İnsanlar bu noktalarda yaşadılar. Şurada da alanlar var. Buralarda gösterip kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Odaları gördük ve en önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz çubuklar gerçekten çok iyidir. Bakın gerçekten mükemmeldir. Ben size öyle bir çubuk videosu yapacağım ki arkadaşlar. Bunu sabitleyeceğim. Uzaktan enerjimi, kendi enerjimi vereceğim. Bu şekilde çubuklar kendi kendine tamamen sabit yerde tam böyle teraziyle falan ayarlayıp bu şekilde yapacağım. En azından diyorum ya, insanların aklında soru işareti bırakmayacağım. Ne kadar gerçekten işe yaradığını anlayabileceğiz. Şuraya da girsek mi? Burası da küçük arkadaşlar. Diyorum ya, güzel bir alan. İşlenebilir kayalar yapılmış. Ve şu görmüş olduğunuz mesela örnek diyorum. Şu an içeri girmediğim için içerideki odaları bilmiyorum. Genelde o taraftayız. Bakın. Ama çubuk mantığı çok basittir. Her gösterdiği doğru değildir. Mesela bakın burada bu tarafta odası yokmuş. Yani buranın bu tarafa giden, şu tarafa giden bir kısmı yokmuş. Bu tarafta aramamız gereken bir kol yok. Bir oda mantığı yok. Yine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt arkaya çekiyor ama ben şöyle yapayım. Bakın direkt arkaya çekiyor. Hep arkaya geçiyor. Ben de döneyim. Genelde burada kalıyor. Bura bu şekilde güzel bir alan. Şimdi size veda ediyorum. Ben biraz daha bakmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu tip insanların yaşadığı veya ahıra dönüştürülmüş alanlarda insanlar yaşamış olduğunu görebiliyorsunuz. O insanlar burada yaşadığına göre Burada doğdular, burada büyüdüler, burada öldüler. Anlamı doğuruyor bizlere. Yeterince açıklayıcı olmuştur. Son cümlem. Kendinize iyi bakın. Biraz daha gezelim diyorum. Hava güzel sonuçta.